Ee, şimdi de Savaş Türkbey ile birlikteyiz. Efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Çok sağ olun.
Ee, izleyicilerimize kısaca kendinizi tanıtabilir misiniz?
Şöyle, e, ben Sultanbeyli Battalgazi Mahallesi'nin muhtarıyım. Yeni dönem muhtarıyım. E, SUGİAD'ın bu yapmış olduğu programa e, bizi davet ettikleri için teşekkür ediyorum. Gerçekten faaliyetlerinden haberdarız. Neler yaptığını çok iyi görüyoruz, izliyoruz. E, içerisinde de kıymetli arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var. E, ben özellikle yurt dışına yapılan, kısa zamanda işte yapılan faaliyetini de takip ettik. Bu da çok güzel bizim için. Yani Sultanbeyli'mizi hep beraber aslında büyük bir reklamla e, hem Türkiye'ye hem de dünyaya duyurmak için elimizden geleni yapıyoruz. Biz muhtar olarak e, Sultanbeyli Genç İş Adamları Derneği de e, bu SUGİAD adı altında bunu yapıyor.
SUGİAD ailesine söylemek istediğiniz bir şey varsa altın mikrofon aracılığıyla e, kameraya söyleyin.
Tabii. Tabii şöyle, SUGİAD ailesine e, hep birlikte bizler de destek vermemiz gerekiyor. Zaten kendileri gereken e, etkinlikler olsun, faaliyetler olsun e, gerekeni yapıyorlar. Bu noktada biz de mahallemizdeki mülki amirler olarak e, ve Sultanbeyli semtinin her bireyi olarak bu derneğimize e, destek vermemiz gerekiyor. Gerçekten daha ileriye taşımak için elimizden gelen her şeyi yapmamız gerekiyor. Bu noktada biz her şeye varız. SUGİAD'ın yanındayız. E, var olsunlar. İnşallah Allah daim etsin.
Kıymetli, kıymetli görüşleriniz için çok teşekkür ederim.